Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Aknavruz, Vahe, Çayışın, turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Çiften gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım çifte dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.